Pelin'in Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Günlerden cuma ve yine birlikteyiz. Umuyorum keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Eğer kendinizi iyi hissetmiyorsanız, hep diyorum ya, birazcık YouTube kanalına baktınız, dinlemek istemiyorsanız, okumak istiyorsanız o zaman pelinbura.com blog sayfasına şöyle bir göz atın. Eminim orada size iyi gelecek şeyler vardır. Daha profesyonel destek almak istiyorsanız benimle iletişim kurabilirsiniz ve şifa çalışmalarından neye çekiliyorsanız birlikte çalışma yapabiliriz. Geçirdiğimiz zamanlar kolay zamanlar değil. Dolayısıyla destek almak da kötü bir şey değil. Ben de destek alıyorum. Hani bunları size aktarıyorum diye mükemmel noktasında değilim. Çünkü ben de insanım. Hepimiz birbirimizi destekliyoruz. Birbirimize iyi gelmek için buradayız. Birbirimizden etkileniyoruz çok normal olarak. O yüzden enerjimizi yüksek tutmak, her şeye rağmen ışıkta kalabilmek çok kıymetli. Bugünkü konumuz korku. Birazcık korkunun üzerine konuşacağız. Nasıl baş edebiliriz korkuyla, onu birazcık tanımlayacağız. Ve çok güçlü bir soruyla başlamak istiyorum. En büyük korkun ne? İçeriye dönüp bunu kendine sormanı istiyorum. En büyük korkun ne? Şu cümleyi kabul etmiyorum. Aa işte ben kesinlikle hiçbir şeyden korkmuyorum falan. Hiç birbirimizi kandırmayalım. Eminim ki vardır. Birkaç örnek vermek gerekirse ölmekten korkmak, sevgilinden, eşinden ayrılmaktan korkmak, yalnız kalmaktan korkmak, iflas olabilir, işten atılmak, işten ayrılmak, çocuğuna bir şey olması, hayvanın varsa ona bir şey olması, sevdiklerini kaybetmek gibi bunlar çok güçlü başlıklar. Tanıdığımız, artık bolca anlattığım sevgili zihnimiz, yani o gölge taraf, bunu aslında tetikleyen. Nasıl oluyor bu? Hep diyorum, o bizim düşmanımız değil, aslında bizi kendince korumaya çalışan taraf. Geçmiş deneyimlerden üzüldüysek, canımız yandıysa, bir şey olduysa onu kaydetmiş oluyor ve sonrasında tekrar benzeri bir harekete bulunduğumuz zaman diyor ki piş, önceden şu şu olmuştu, hayır hani bunu yapmamalısın.
Örnek, bir işin vardı, iflas ettin. Tekrar bir durumunu toparladın diyelim. Tekrar bir işe girmeye kalktın. Ama o anda hemen korku ortaya çıkmaya başlıyor ve diyor ki sana o zihin, gölge. Bir dakika. Böyle böyle olmuştu. Tekrar bunu yapamazsın. Tekrar mı iflas edeceksin? Sen zaten ötekini beceremedin. Şu oldu, bu oldu. Senin neyse seni tam olarak tavladığı yer, herkese göre o cümleler değişir. Oradan seni vurmaya başlıyor. Kendince koruyor oluyor. Ama bu koruma olmuyor tabii ki. Bu bizi kısıtlama oluyor. Yani seni hareket ettirmiyor. Çünkü hayatın içerisinde her zaman inanılmaz başarılı, mutlu, şahane hisseden insanlar olarak ilerlemiyoruz. İnişler çıkışlar var. Ama her indiğimizde biz bunu kenara not edersek o zaman ne evden burnumuzu çıkarabiliriz ne bir şey yapabiliriz. Hani buna böyle bakalım. Ondan dolayı korkumuzla yüzleşmek, korkuyu fark etmek, hani aa acımadı ki, acımadı ki demek yerine ya bir dakika evet ya ben aslında işte işten atılmaktan korkuyorum. İşte sevdiklerimi kaybetmekten korkuyorum, ölmekten korkuyorum. Yani bunu dile getirmek, belki bunu yazmak, hani ben şundan şundan korkuyorum deyip onunla yüzleşmek çok önemli. Kabul çok önemli. Geçen haftanın konusu kıskançlıktı. Eğer izlemediyseniz tavsiye ederim. Bunlar çok insani duygular. Kıskançlık, korku, endişe, kaygı, hepimizin dönem dönem yaşadığı şeyler. Önemli olan hani bunun farkında olmak, bunu kabul edip dönüştürmek, bunları ileri seviyesi profesyonel olarak destek almak gerçekten önemli. Bu noktada korku devreye girdiği zaman işte geçmiş deneyimlerden bunu fark edip bir dakika senin farkındayım. Evet ben geçmişte böyle böyle bir şey yaşadım ve şimdi de olacak diye korkuyorum. Ama geçmişte yaşadığımda işte şunlar şunlar olmuştu ve oradan ben cebime şunları şunları aldım. Yani onun hediyesi de buydu. Oradan ders çıkardın mı? Ne çıkardın? Bunlar artık cebinde. Bunun farkındalığıyla ben tekrar bu adımı atabilirim. O zaman öyle olmuş olabilir ama şimdi de böyle olacak diye bir şey yok. Tekrar bunu atabilirim. Korkunun karşısında cesaret vardır. Doktor Chen, korkunuzu ne kadar beslerseniz o kadar güçlü şekilde büyür diyor. Yani Acımadı ki demek onun içeride daha da fazla ateşlenmesine sebep oluyor. Ve o korku gerçekten büyüdükçe giderek kendimizi esir hale sokabiliyoruz. Yani korku bizim hediyemiz de olabilir, bizi esir de edebilir. Tıpkı geçen haftaki konumuz kıskançlıkta, kıskançlığın bir motivasyon kaynağı olabileceği gibi tam tersi bambaşka yerlere bizi götürme ihtimali de vardır. Buna böyle bakmak gerekiyor. Doktor Chen bir hastasından bahsetmiş aldığım kaynakta. Orada yaşlı bir hasta kalçasını kırıyor ve sonrasında ameliyat ve iyileşme süreci başlıyor. Tabii ki korku devreye giriyor. Ya tekrar başıma böyle bir şey gelirse diye öncesinde yaptığı bütün aktivitelerini artık yapmamaya başlıyor. O asosyal bir hayat tercih ediyor. Daha çok evinde oluyor ki başına bir şey gelmesin, tekrar aynı şeyi yaşamasın. Bu süreçte ona uygulanan tedavide tam olarak bu travmasıyla yüzleşmek üzerine. Küçük küçük hareketlerle onun bununla yüzleşmesi sağlanıyor. Ve görüyor ki evet önceden ben düşmüştüm ama şu anda bunu yaptığımda hani bir şey olmadı. Tamam, illa olacak diye bir şey yok. Bunu fark edip üstüne gittiğinde ise küçük adımlarla, küçük hareketlerle hop orası dönüşmeye başlıyor ve tekrar düşmeden, rahatsızlanmadan önceki hayatına geri dönüyor. Özellikle sosyal fobilerde mesela işte hayvanlardan korkanlar falan var ya, bunun üstüne gitmek küçük, yani çok uç noktada değilse yaşadığınız bu korku tabii ki, bunun üstüne gitmek aslında oranın şifalanmasında iyi gelebilir. Küçük adımlar, küçük hareketler. Tekrar söylüyorum. Bu ileri bir seviyedeyse o zaman destek almanız önemlidir. Korku bizi aslında önümüze çıkacak olan fırsatlardan da geri koyabilir. Şöyle ki, örneğin çok mutlu olmadığınız bir işte çalışıyorsunuz ve ya atılırsam ya ayrılırsam, iş bulamazsam ve parasız kalırsam korkusuyla o işten ayrılmıyorsunuz. Aslında sizi bekleyen çok güzel fırsatlar var ama onu korkunuz yüzünden engelliyorsunuz. Bir ilişkiniz var, yeni başladı diyelim. Karşı taraf sizi çok seviyor ama siz aynı şeyde değilsiniz. Ama ya beni böyle seven bir daha bulamazsam diye o ilişkinin içinde ilerliyorsunuz. Ve o zaman sonraki gelecek olan güzellikleri de reddetmiş oluyorsunuz.
Bu gerçekten cesaret işi. Evet, özellikle hani iş konusudur, hani parasal konular, ne bileyim şehir değiştirmek, evlilik filan, hani bunlar gerçekten büyük önemli adımlardır. Ve bundan kaynaklı olaraktan da hani o içeride onun o korku olması tabii ki çok normal. Onun karşısına hemen cesareti getirip bunun farkında olup adım atmak önemli oluyor. Eğer ki sen o kontrolü bırakıp o teslimiyete geçersen, bir dakika ben bundan korkuyorum, bunun farkındayım ama bu beni geri tutuyor. O yüzden bunun üstüne gideceğim ve sana teslim ediyorum yüce güç. Neyse benim için hayırlı olan onu bana göstereceğini biliyorum deyip bırakmak. Sonrasındaki o güzelliklere birebir şahit olmuş, yaşamış biri olarak söylüyorum. Cesareti besleyin, korkuyu değil. Evet, ve önemli bir soru daha. O da korkunuzla yüzleştiğinizde onun ne olduğunu tespit ettiğiniz ve kabule geçtiğiniz zaman en kötü ne olur diye sorun. En kötü ne olur? Yani işten atılırım, parasız kalırım. Tamam. Başka? Ama orada bir anda tık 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 çözümler de gelmeye başlayacaktır. En kötü ne olur? İlişki biter, yalnız kalırım. Ama bu yani dünyanın sonu değil. Olması gereken zamanda tekrar hayatına biri girebilir gibi. En kötü ne olur sorusunun cevabı aslında o içerideki korkuyu beslemenizden çok daha hafif bir cevap olabilir. Yani o cevabı kendi kendinize verdiğinizde, bir dakika ya aslında o kadar da korkunç değilmiş bu durum noktasına gelebilirsiniz. Sonrasında ise aslında o isteyip de korkudan dolayı hareket etmediğiniz şeyin hayalini kurmanızı öneririm. En iyi senaryo nasıl olur? O zaman bu soruyu sorun. En iyi senaryo. Çok istediğiniz bir işte çalışmak, hayatınızın aşkıyla karşılaşmak, sevdiklerinizle şahane bir hayat. Bütün bunları düşünün. Nasıl olur? Bir de böyle bakın bakalım.
Eminim ki daha iyi gelecektir. Güncel konulara yönelik birkaç şey paylaşmak istiyorum. Korkunla konuş diyor aldığım kaynak. Çok kıymetli gerçekten. Yani tam olarak biraz önce söylediğim şeyler aslında. Hani onu fark etmek, oradaki en kötü ne olur'a bakmak orayı yumuşatacaktır. Sonrasında ağlamak, bağırmak, her neyse bu hani içten gelen o korkuyu fark ettikten sonrasında bunu gerçekten yaşamak için kendimize izin vermek önemli. Haberlerden, sosyal medyadan o sürede uzak durmak önemli. Enerjinizi yükseltecek olan her neyse size iyi gelecek olan onu yapmak önemli. Şarkı söylemek şahane gelir. Hele ki bağıra bağıra o içeridekini atmak adına. Ve bol bol gülmek tabii ki, kahkaha çok kıymetli. Evet, bu bilgiler uplifers.com, çok seviyorum o siteyi. Birazcık benden, birazcık oralardan küçük küçük alıntılarla hazırladığım bir <clears throat> video oldu. Son olarak Pema Chödrön'ün korkuyla ilgili çok güzel bir alıntısı var. Onu paylaşmak istiyorum sizinle. Bir zamanlar genç bir kadın savaşçı vardı. Öğretmeni ona korkuyla savaşması gerektiğini söyledi. O bunu yapmak istemedi. Bu çok saldırgan görünüyordu, korkutucuydu, düşmanca görünüyordu. Fakat öğretmeni bunu yapması gerektiğini söyledi ve girişeceği bu savaş için ona talimatlar verdi. Savaş günü geldi çattı. Öğrenci savaşçı bir tarafta durdu, korku diğer tarafta durdu. Savaşçı kendini çok ufak hissediyordu ve korku büyük ve öfkeli görünüyordu. Her ikisinin de kendi silahları vardı. Genç savaşçı harekete geçti ve korkuya doğru gidip 3 kez yere kapanarak sordu. Sizinle savaşmak için izin verir misiniz? Korku, bana izin isteyecek kadar saygı duyduğunuz için teşekkür ederim dedi. Sonra genç savaşçı şöyle dedi. Sizi nasıl yenebilirim? Korku yanıtladı. Benim silahım hızlı konuşmam ve yüzüne çok yaklaşmamdır. O zaman cesaretin kırılır ve ne söylersem yaparsın. Eğer söylediğimi yapmazsan hiç gücüm kalmaz. Beni dinleyebilir ve bana saygı duyabilirsin. Hatta benim tarafımdan ikna bile olabilirsin. Fakat eğer söylediğimi yapmazsan hiç gücüm kalmaz. Bu şekilde öğrenci savaşçıyı korkuyu nasıl yeneceğini öğrendi. Ve son cümle, bu yaşam korkusunu bilip korkusuna yaklaşabilenler güneşin bereketini alabilirler. Haftaya cuma görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın.